Beni çekmedin değil mi?
Kedimiz de pikniğe geldi.
15'inde de 16'sında senin randevun var. 17'sinde annemin randevusu var.
Gece.
He.
Bayramda gideceğim ben. Abi orada gideceğim. Bayram 15'inde
Benim olursa ben gitmem.
Pazartesi randevu. Salı günü, çarşamba günü.
Nerede? Nerede olacak bayram? Salı günü anneminki galiba. Pazartesi. Yok, perşembe mi?
Yok, 17'si dedin.
17'si annemin.
16'sı benim.
16'sı senin.
Tamam. 16'sı onu yaparım. 17'si
Benim muayenen o 2'de zaten.
Şey, dedim ki ara bakayım dedim. Ondan sonra dedi ki ne yapıyorsun? Bana diyor ki ne yapıyorsun? Geldi mi dedi. O da dedi yok. Yok daha. Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun anne?
Ay ben tam piknik
Hani biz burada bir sırlı bir şey konuşuyoruz. <laughs>
Dedikodu mu yapıyoruz ya?
Dedikodu yapıyoruz, ifşa ediyorsun bizi yani.
Kes oraları.
Dedikodu haram arkadaşlar.
Bip.
Sansür. Ama tel yok.
Ellerine bak paçalı paçalı. O sen de içecek mi çay?
Ne?
Çay içecek misin?
Ya buradayken içemem ki.
Alttan yansaydı olurdu.
Dur ben yakayım bunu ya. Dur.
Bu çıralı odunlar var ya, çıralı. Çıralılardan bir tanesini getireceğim, bir keseceğim ben. Ha. Al işte o çıralı var. Çok Yani bir tane küçük parça olsa yeter.
Ver ver ver, kıracağım ben.
Acayip çıralı ha. Böyle bir çıra yok yani.
Ha bunu yap bak bu daha iyi.
Aha.
Çabuk gel, bekliyorum.
Öbür tarafından vur. Çevir, çevir şeyini.
Bir yerinden vurdum.
Yok şey yerinden vur. Tamam çevirsen.
Burası şey sert taraf
Vur sen vur, gider o.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Eline getirteceksin ya.
Burada budak var işte orada. Tamam yeter. Şurayı tuttu bak şurayı. Şurayı tuttu. Yerlerimizi altında kömürle yağı aktı. Söndürdü.
Duman altı olduk ha.
Şunu çevir oğlum. Heh.
Çevir onu.
Çevir onu. Heh, tamam. Onu öbürkünü al. Al getir bak. Şunu da al. Bu da oldu.
Bayramda gelecek mi?
Şunu bu da oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Kolunu mu kırdın? Şimdi.
Köfte birer tane daha oluyor herhalde.
Beşer tane olur köfte.
Ya ben 5 tane köfte yemem.
Yani yersiniz.
Bence sen bu işi
Piknik setlerim de güzelmiş ha, değil mi? Şu gri olanlar daha güzelmiş. Herkes yanına salata da alabilir. Bunları böyle bölmeliymiş.
Alper niye tabağın yok senin? Tabağın
Tabak ayarla kendine.
Ya anne bu benim
Sare'ninkinden tırtıklıyor.
Sare'ninkinden tırtıklama Alper.
Gel burada tabak var. Al. Al tabak. Tabağını al tabak.
Bu geldi yanıma.
Gel yok.
Anne elimle alıyorum.
Al. Sana ne koyacağız? Getir.
Anca herkese biber de koyalım yanına. Şu biber
He he, biberleri öyle öyle koyalım.
Bende var. Ben
Salata da herkes yanına alsın, artan olmasın. Tabaklar, kaşık da var. Alabilirsiniz. Hadi afiyet olsun.
Sana da
Yine akşama döndüm. Yalova'da gün batımı çok güzeldir. Bugün güzel bir gün geçirdik. Piknik sezonunu da açtık.